Altına günlük kısa vadeli bakanlar için bir uyarı yapıyorsun. Diyorsun ki geri gidebilir.
Uzun vadeli oyun değişiyor. Fiziki altını mı, fiziki gümüşü mü ben asla bu fiyatlardan satma planım yok. Çünkü Temmuz 2025 tarihi çok önemli oluyor. Neredeyse hiçbir ürün altının verdiği performansı son birkaç haftada özellikle veremiyor. Normal olarak altının bu yılki performansı tarihsel ortalamanın çok üzerinde sert bir hareket. Amerika'nın bu Çin'le olan savaşında bir noktada pazarlığın altın üzerinden döneceğine doğru bir sinyal yakıyor.
Faizlerin evet artırılması ile ilgili söylentiler vardı ama bir anlamda da Merkez Bankası inisiyatif aldı diyebilir miyiz?
50 milyar dolardan fazla rezerv tüketti. Sisteme bir faydası yok yapılan işlemin. Çünkü bu hareketlerden sonra sistemik olarak enflasyonist baskı zaten devam ediyor. Faiz artırımının bir anlamı olmadı. Faizi %46'ya getirdiler. Fakat TL referans faizinin Cuma günü 48,5-49'lara kadar yükseldiğini görüyoruz. Yani borçlanma faizleri daha da yukarıdan gerçekleşiyor. Dövizde benim beklediğim sert bir hareket olacak. Zamanlamayı bulmak çok zor ama o hareket olana kadar döviz bazlı enstrümanları daha çok tercih ediyorum ben portföyümde.